Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir tavşan yapımını daha göstereceğim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarımı beğenip izlerseniz çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Buyurun videoya. Öncelikle yine vücutla kafayı birleştiriyorum arkadaşlar. Evet, kafa ile boyunu birleştirdim. Kafa ile boyunu birleştirdim. Kırmızı ipi yüzün tam ortasından çıkartarak bir burun yapacağız arkadaşlar. Evet, burnumuzu da yaptık. Aynı ipi kafanın tam ortasından tepeye doğru çıkartıyorum. Kulakları aynı ip ile yapacağım. Burada benim yapmak istediğim arkadaşlar, ipi uzun bırakıyorum ki kafayı, boynu, burnu hepsini aynı ip ile yapayım. Böylece bizim amigurumi oyuncağımızda ip kesme, birleştirme izi çok fazla olmayacak ve oyuncağımız kusursuz bir hale gelecek. Aynı iple ilk kulağı yaptım. Şimdi aynı ip ile de ikinci kulağı yapıyorum arkadaşlar. Bu arada kulaklarda bıraktığım fazla ipi de kulakların içine sokuyorum ki böylece kulaklarımızda hafif bir şişkinlik, sevimlilik olsun diye arkadaşlar. Evet, daha tam bitmedik ama şimdiden bile çok sevimli göründük arkadaşlar. Kulaklar da bitti. Şimdi kolların yapımına geçiyoruz. Evet, kollar da bitti. Şimdi kulağın önüne güzel bir süs, şirinlik olsun diye küçük bir fiyonk örmüştüm arkadaşlar. Şimdi o fiyonku kulağın önüne birleştirip sabitliyorum. Evet, sabitledik. Gördüğünüz gibi çok şirin oldu. Şimdi son rötuş olarak gözler kaldı. Gözlere geçiyoruz. İnce bir siyah iplik aldım. Onu iki kat edip şimdi gözlerimizi yapacağız arkadaşlar.
Videomda merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görmek istediğiniz, yapmamı istediğiniz konular olursa bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tekrardan izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.